Arkadaşlar, bugün biraz mutsuzum. Kanalıma S G C sevmeyen biri geldi. Çünkü birkaç dakikadır onunla şu an mesajlaşıyorum YouTube'dan. Neden sevmediğini bana söyler misin? Bilmiyorum. İlk olarak yazmış ki S G C Scammer gibi adam. Dünyada ilk o yaptım. Sonra ben dedim ki <clears throat> sen ne diyorsun? Bak senin yorumunu silerim dedim. Bana ama öyle yazmış. Dedim ki ya o sana ne yaptı? Söyle kanka söyle dedim. Sonra birkaç şey yaptım. Anlaşalım. Söyle doğru veya yanlış diyeyim. Yazıyorsan hızlı. iki saat bekleyemem. Şey hmm, birazcık orada kaba davrandım. Bak canım yazmış. Gibi ilk yaptı diye kıskanmayın. Bunu da anlamadım. Al, Alam. Allah'ım yazmış. Eski seviyorum. Burada küfür etmiş. Scamledi beni. İşte bir şey diyebilir miyim dedi. Buyur dedim. Burada da küfür etmiş. Git misafir. Misafir Sodov bir K'ya kaldı. Burada ne dedi anlamadım. Aslında sekiz K. Ne? Git misafir. Burada ne dedi anlamadım. bir K aldı diyor. Aslında sekiz K. D C var mı dedim. İşte kardeşim gel gerçek değil, bir sürü kişi aynı aynı ismi, aynı kostümü alabilir. Bak bak bana açıklayacağım istediğim bir şey varsa çekinme. Bir de bir de ser sert davrandığım için özür dilerim. Sorun değil dedim. Ana siyah yengeç Y T yazıyordu. Hmm, yok ben scanleyen kişi D C var mı dedi. Ee, kanka aynı isim girebilir. Aynı isim girebilir. Siyah oyunun S büyük büyük S büyük S büyük S büyük, tamam mı?
Bize katıl. Bize katıl. İyi tarafa. Orası iyi taraf sanıyorsun ama değil. Bize katıl. Bilmiyorum. Bugün yayınlayacağım bu videoyu. Arkadaşlar Arkadaşlar hmm, buradan bu kıza sesleniyorum. Bak, herkes ismini aynı yapabilir. Ben şimdi diyelim ki Roblox'u sildim. Başka bir hesap açtım. Ve onu Google'a bağladım. İsmi siyah giyen genç Y T yapabilirim. Ama özellikle S ve G'yi, Y'yi, T'yi küçük yaparım. Büyük küçük büyük küçük ayrımı yaparım. Siz bakarsanız aa gerçek siyah giyen genç Y T dersiniz. Hesaplarınızı çalarım ama ben tabii ki de öyle bir şey yapmam. Çünkü benim ana hesabım var ve S C C'yi seviyorum. Ee, bir de <clears throat> e, burada siyah giyen genç Y T yazıyor. S büyük burada, G'ler büyük. Y T yazıyordu. Herkes ismini aynı yapabilir. Bize katılmak için gerçekten çok geç değil. Orası iyi taraf değil. Aslında bizim taraf iyi. Bize katıl. Yani bilmiyorum. İstersen katılırsın, istersen katılmazsın. Bilmiyorum. Bu arada yeni bir ev yaptım. Haberiniz olsun. O yeni evi de görmek istiyorsanız. üç like yani daha küçük olduğum için. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayayım. Kendisi izlesin. İnşallah görür. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Buradan ona sesleniyorum yine. Ne olur bize katıl. S G C Save grubuna gir. Discord'una annen izin verirse Discord'una gir. Sana Robux verir. Ben şu an en güzel ev yapmaya çalışıyorum. İnşallah olur. Buradan seni seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.